Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz? Yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz? Şeytana. Çıkın çıkın gelin dedik. Öbür taraftan şeytan dedi ki bana da yapıştırsın. Geldi, yapıştırıyoruz. Siz de yapıştırgan dövmelerden almak isterseniz ugurtakitattoo.com.tr sitesinden sipariş verebilirsiniz. Kapınıza kadar geliyor. Sonra YouTube kanalıma giriyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Oradan videosunu seyrediyorsunuz. Kendinize yapıştırıyorsunuz. Ya da İzmir Şirin yerdeyseniz geliyorsunuz, ben yapıştırıyorum. Bakın baloncuklar böyle oluyor bazen. Bazen olmuyor. Toplu iğneyi alıyorsunuz. Suyu üstüne sıkıyorsunuz böyle. Pardon. Kağıtla geçerken şöyle bir delik yaptığınız zaman dövmeye yapıyorsunuz arkadaşlar. Deriye değil. Böyle geçtiğiniz zaman onlar çok güzel oturuyor. Bir saat 2 saat hiç kıpırdamayacaksınız. Ama katlamak yok. Kol sabit kalacak. <laughs> Sesinden tanırlar diye konuşmuyor bile. <laughs> Uğur Taki Tattoo. Çıkın çıkın gelin.